Gece oldu yine, efkar bastı sol yanımı. Fotoğraflarına takıldı yüreğim. Gözlerime, gözlerime öncesinde bir sızı, sonrasında gözyaşları oldu. Oturdum, oturdum dizlerimin üstüne, ağladım bir çocuk gibi. Sonra küfür ettim kendime. Ağız dolusu küfür. Neden bu kadar sevdin? Neden, neden bu kadar yandın diye. Sonra sustum. Sevdim dedim. Sevdim. Gideceğini, gideceğini bile bile sevdim. Güneşe hasret kardelen gibi, babasının kokusunu bekleyen yetim gibi. Sevdim. Hem de, hem de çok sevdim. Gece oldu yine. Uykusuz, uykusuz sen dolu gece. Her şarkıda adının geçtiği, her şiirde özleminin dolduğu gece. Ve ben, ve ben yine ağladım. Ellerimle dertleşmek istedim senin. Sonra kıyamadım. Gidişine küfredip yine sevdim. İçim acıya acıya gece oldu işte. Sen düştün, sen düştün ateş gibi yüreğime. Kaç bahar geçti ama ben yapamadım. Sensiz olamadım. Ben seni sevdim, hem de, hem de çok sevdim.